Merhabalar, bu videoda karbüratöre zarar veren yağlar hakkında konuşuyoruz. Görmüş olduğunuz parça bir karbüratör çek valfi. Evet, iki zamanlı olarak bildiğimiz yağlar karburatörde bu valfe zarar veriyorlar ve siz karbüratör arıza yaptı diyorsunuz. İki zamanlı motorlarda vakum ve basınç prensibi vardır. En ufak bir parça görevini yapmaz ise motor çalışmaz. Bu valf bozulmaz ama sizin kullandığınız eski tip düşük devirli ve eski tip çanaklı karbüratörler mineral yağ ile çalışabilir, fakat bu videoda gördüğünüz komplike karbüratör mineral yağ içindeki zararlı maddeler ile başa çıkamaz ve valf bozulur. Bu valf bozulduğu zaman motor boğulmaya başlar, rolanti dalgalanması ya da hiç yakıt gelmeme gibi problem yaşanır. Burada anlatılmak istenen ise Selentra gibi başarılı yüksek devir karbüratöre zarar vermeyen katıklar ile yapılmış olduğu için hem pompalı hem de diyaframlı karbüratörler ile çalışabilir ve valflere zarar vermezler. Bizden bir tavsiye, artık eski model yağları kullanmayı.